Arkadaşlar bugün Roblox videosu çekiyoruz. Roblox nerede? Nerede Roblox? Hah, Roblox burada. Arkadaşlar o kaldığımız yerden devam edeceğiz. O oyuncuk neredeycik? Ha şu şu bu değil. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. elli aboneye kadar gelmem lazım, canlı yayınlara başlayacağım. Gideyim ben arkadaşlar, bunlara birinci oldum. Arkadaşlar iyi izleyin. Arkadaşlar kardeşim var odada, kusura bakmayın. Koş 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 koş. Arkadaşlar koşuyorum. Arkadaşlar koştum. Ha koşuyorum. Ne öldüm. Bir kupa kazandım. Ne yapacağım ben bu bir kupayı? Beş kupa istiyor. Ben yumurta alacağım. Yumurta istiyorum. Ben bunları istemiyorum ki arkadaşlar. Bu değilmiş ya oyuncağımız. Bunun hızlı yarışmış. Uçma oyunumuz vardı bir tane bizim ya. O nerede? Bu galiba. İnşallah budur. Aa, bu iş. Yes yes arkadaşlar bulduk oley. Beğenip like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bunun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Aa bu bu. Arkadaşlar bizi kaldığımız yerden devam ettiriyor. Oley. Arkadaşlar. Oley. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Keyfiniz yerindedir inşallah. Arkadaşlar geldim. Bir işim gel vardı da. Arkadaşlar annem ekmek almaya gönderdi, o yüzden yaptım. beş K'lık yumurta alırım. Bir tane satın alırım. Ben ne yapayım yüz K'lık alma. Nadir sincap geldi. Kaçlık Allah'ını seviyorsan söyle bana kaçlık. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Nerede? Çıkar en iyi. Ya bu mu orospu çocuğu nadir diyor, tövbe tövbe. Arkadaşlar kusura bakmayın ya, kusura bakmayın. iki milyonluk neden açmıyor? Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ya. Şimdi en iyilerini. Evet. Şu an daha iyi uçacağız arkadaşlar. Birisi ne? Uçamadı. Arkadaşlar ben benim sayem uçamadı. Bak aslında böyle uçarız arkadaşlar. Ben de havada döndüreyim şarkı. Bunu aldım. Hediye alalım bir de. Nerede? Hazır alalım. Arkadaşlar en sevdiğiniz telefon markasına de en sevdiğiniz yazın. YouTuber'ı. Yazarsanız çok sevinirim. İnşallah yazarsınız ya. Ha, olmuyor. Şey nerede? Ha, buradan buradan. Bir milyon. Arkadaşlar bayağı bir hız aldım. Rebirth çekebilirim de istersen. Rebirth çekmiyorum. Buradan mı çekiliyor lan Rebirth? Ne? Rebirth nereden çekiyor Rebirth? Heh, ya. Ama artık alabilir miyim? sekiz, sekiz K'ymış. sekiz K biriktireceğiz arkadaşlar. İsmi ne? Ben böyle biriktirirsem dünyayı. Arkadaşlar olmazsa ben biraz kasıp geleyim. Arkadaşlar şöyle şey oldu. iki milyondayım, daha yere hiç yaklaşmadım. Bu arada üç bine kadar kastım. Param beş bin az kaldı. Az kaldı. Ben biraz daha kasıp geliyorum. Arkadaşlar biraz para kasıyorum ben sadece ya. Uçuyorum. Para kasıyorum. Bayağı para kastım şimdi. dört yüz bin. bir milyon da iki üç milyon kasarsak arkadaşlar alırız. Aa! Arkadaşlar benim ne oldu? üç milyonum oldu ya. Ben hiç yumurta alırsam daha az uçabileceğim için gideceğim ben de.
Direkt üst bundan alacak. Şu kuru çeker iş. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bas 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 bas. Noob çıktı, nadir noob. Noob kaç veriyormuş? Noob kırk beş veriyormuş. Bakayım. dört tane. Oo. Hepsi epic, epic, nadir. Gerisinde mesela Temel. Temel, Temel. Ben artık rebirth atmak istiyorum. Hop. Bir bundan. İki bundan. Hatta böyle. Bas arkadaşlar, bas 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 bas. Çok hızlıyız şu an. No, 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 no. Bismillah. Uçtum arkadaşlar. Uçtum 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 uçtum. Döndüm gökyüzüne. Olur olur. Bu ne ya? Robot robot. Çiftlik kilidini aç. Oh, bayağı geldi. beş. Uf. Oy. Arkadaşlar şu an birinci oldu. Kaçıncıyım? dört beş ki. iki milyon daha alalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar şu an beş bin oldu. Bayağı uçabileceğiz. Of arkadaşlar, ne yapacağımızı bilmiyoruz ki. Ticaret desem. Of. Neredeyiz lan? Oha arkadaşlar. Daha düşmedik, dört milyona geldik ya la. beş milyon bayağı gideceğiz bu sefer hızlı. beş, altı milyona geldik. sekiz milyona da geliriz. yedi milyon pardon. Matematik biraz kötü geldi. altı, elli sekiz. Çok şu kırmızı. altı milyon dedik dedik. Dedik. Kaç istiyordum? Maliyet sekiz, beş, on iki hız var. beş, yirmi iki, sekiz az kaldı. Belki şu an bile geçebiliriz. Aslında şöyle şöyle atsam. yüz aldım. Bir daha al. Bir tane bundan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu da sekiz. Az. Oha bayağı. Arkadaşlar biz buradayız. altı milyon, adam sekiz milyona gitmiş. Biz de gidelim. Onlardan ne farkımız var? Değil mi arkadaşlar? Ee, Allah! Çok kötü gittik ya bu sefer. Arkadaşlar çok kötü gittik birazcık. bir on dört K. Son iki K. Son iki K. Hatta bir buçuk K da olabilir. Arkadaşlar bilmiyorum. Arkadaşlar hadi. Hadi lan biraz gidebilir. Ne? Direkt. Alt. Direkt al, direkt yapıştır yapıştır. Direkt yapıştır, direkt direkt. Oha. Hop bismillah. Ha, böyle dönerek daha iyi diyor ya arkadaşlar. Baksanıza. O birisi daha var aşağıda. O, o nerede? Arkamda arkamda. O eşi nerede? O düştü galiba. altı milyon. Yok sekize gitmemin imkanı yok yok. Giderim lan aslında. Arkadaşlar biz bir YouTuber'ız. sekiz milyon. Direkt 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 al. Rebirth atacağım. Hayvanlar gitmiyor. Bak nasıl? on beş, bir daha on beş, bir daha. Bir daha. Bu sefer sekiz bir. Ben geçmişim sekiz iki milyon. yedi bin dokuz yüz yedi. Bir tane daha şey yaparsam kazanıyorum. Bayağı hızım var şu an. Yok bu sefer uçamam. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Abone ol olursanız beş dolar. Like atarsanız on dolar. Yorum yaparsanız elli dolar. Hepsini yaparsanız yüz bin dolar. Hangisi sizce? Siz hangisini seçerdiniz? Yorumlara bırakın.
sekiz üç oldu galiba benimki. sekiz üç yüz otuz altmış. Ya bunlar kolay arkadaşlar ya. Ben rebirth atmayacağım. Biraz buradan hayvan alıp gidelim. Bir tane al al. sekiz başka sekiz yirmi beş. sekiz iki yüz elli galiba oluyor. O zaman ben bir tane daha alayım. sekiz yirmi beş. Geçmişiz bile. bir kırk. Ben biraz arkadaşlar burada kasılıp geleyim olmazsa. Arkadaşlar kutu açtım. Noob çıktı. Bir tane daha açacağım. Arkadaşlar. Ya yine noob çıktı. Arkadaşlar gelin biraz da size kasılalım. beş milyon toplam. Arkadaşlar bu sefer fazla uçamadık ya. Yok fazla uçamadık. Arkadaşlar on sekiz milyon yaptım. Hediye hazır diyor. Ne veriyor? iki iki sıfır. Olur iyi. Yok çok yavaş, çok yavaş ya. Yok sekiz milyonu göreceğiz de. Ah, sekiz milyonla düştü. Oo, çiğ. dokuz milyonu gördük bu arada. Arkadaşlar bize helal olsun. dokuz yüz otuz altı gördük mü? Gördük. Bayağı bu arada arkadaşlar. Ben bir tane daha kazanırsam yedi on dört yedi yedi on sekiz. Yok ben dayanamayacağım, alacağım. üç tane alabiliyoruz. Oh! Epic. Bir dakika, kaçlık? Kaçlık verdi o? Bir kolluk! Bir kolluk mu? Arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada çok var ya. Ya bu bu değil, bu değil. Benim oğlum. üç iki bir. Ya noob çık. Neyse arkadaşlar en iyi güzel çıktı. Şu an sarı çıktı. Hadi nereye kadar gideceğiz acaba? iki kırkta başladık. Kaç saniye? Biraz kaç dakika? İki arkadaşlar bakın şu hediyenin orada yazıyor. iki yirmi. Oo bayağı durduk ama. kırk. Oha yirmi saniye. yirmi bir saniye durduk. Ben bir tane daha açarım abi. Belki daha iyi bir şey çıkar. Zaten en iyisi odur da. Bence rebirth atmanın zamanı geldi. Aa ışınlar.
Işınlanma. Bir tane daha verdi. Kaç? on beş bin K. on beş K sekiz yüz yetmiş böyle. Neyse arkadaşlar, ne yapacağız ya? Otomatik çalış desem. Arkadaşlar o zaman bu otomatik çalışsın. Ben de süt filan içeyim. Hadi görüşürüz, bir çalışsın. Arkadaşlar ben de sütümü içtim de on dört milyon yapmış ya. Ben de bir şey sanıyordum. Kaçtayız? dokuz milyon mu? Bir dakika, dokuz milyonsa on bir milyon olmamız lazım arkadaşlar. O arkadaşlar kapatın. Otomatik çalışmayı kapat ya. Arkadaşlar bir dakika, ben yine otomatik çalışmayı alacağım. Arkadaşlar yirmi milyon yapmış. Yoruldum. Yoruldum. Bir tane bile, bir tane hızımız var. Ha, yoruldum. Kardeşimle kavga ettik. La! Arkadaşlar gel. Arkadaşlar kardeşim ağladı. Benim de sütlü kardeşim var. Yoruldum ya. Yoruldum ya. Kardeşim yapmasana. Tamam bak yürü git. Video çekiyorum burada, adamın asabını bozma. Hadi lan. Abi abi. Arkadaşlar çok gıcık da o yüzden yaptım. Ne oldu? Ne? Hani uçmuyor bu? Arkadaşlar şu oldu. Ne oldu? O zaman. Bu ara. Ay. Arkadaşlar geldi. Son tam bunu da aldım şey oldu. yirmi beş bin milyon yumurta açabiliyoruz. Arkadaşlar bu da bir milyon bir milyon kasmış. Hadi hadi bir milyon var da ben keyfime bakacağım. Hadi be dur sen de.
Neredeyim ben? dokuz, on iki milyon, yirmi, otuz milyon mu? Abi otuz milyonluk neden yok ya? Ne çıktı ki? Çıktı mı bir şey? Arkadaşlar ben bakıyorum. Ne çıktı? Bir K'lık mı çıktı cidden çıka çıka? O mu çıktı bana mı öyle geliyor lan? Bir daha ben bundan açarsam var ya. Ne çıkıyor bundan? Çok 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 çok. yüz K'lık aşağı. üç tane neden aşağıdım ya? yüz K'lık daha iyi veriyor. Aslan vardı işte. Aslan gibi aslan be. Aslan da üç yüz tutmuş. Şimdi kaç tane? Ya abi neden ben teker teker açıyorum? Alem işte arkadaşlar o kadar iki milyonluk açacağım. Şimdi bu daha da açalım. Arkadaşlar bas bas bas. Bas. Ya ne bunu sikeceğim şimdi, tövbe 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 tövbe. Tövbe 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 tövbe. bir K. En kötüsü de altı yüzlük. üç yüz en bir, iki K, iki sekiz yüz. Yine bir milyon şöyle, dört yüz on şöyle, kırk dört, kırk dört, bir dört, bir tane daha dört, dokuz üç, kırk üç milyona mı nasıl gelmişler? E, arkadaşlar hayvanın ne önemi var ki yani? Video çok uzadı biliyorum ama yapacak bir şey yok işte. Arkadaşlar sonuç şu, şu olsun. Annem çağırıyor biraz. Anne yapma. Anne. Anne. Anne yapma. Anne. Tamam ben de bir son kitaba geçeceğim geçeceğim. Arkadaşlar son olsun. A- anne dur anne. Arkadaşlar hadi bay bay.